Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Herkese iyi çalışmalar. Acil yayınlarının olasılık fasikülünden çok güzel bir soru buldum. Bu soru tam T Y T'de çıkmalık bir soru. Ee, yukarıda bir tanım uydurmuş. Altta da onunla ilgili sorular soruyor. T Y T'de böyle sorular çok var. O yüzden bu soruyu sizin için seçtim. Ee, o zaman çözüme geçelim ama çözüme geçmeden önce arkadaşlar bir Telegram soru çözüm grubumuz var. Soru çözüm grubumuzun linkini açıklamaya ve sabitlenen yoruma bırakacağım. İçeride güzel sorular çözüyoruz. Hepinizi bekleriz. Hadi sorumuzun çözümüne geçelim. bir, iki, üç, dört ve beş rakamları kullanılarak beş basamaklı rakamları birbirinden farklı sayılar yazılmış. Bunların rakamları birbirinden farklıymış. Çizelim. Yazılan sayıda en az üç basamak artan sırada ise bu sayıya güzel sayı deniyormuş. Örneğin iki, bir, üç, beş, dört sayısına, yani yirmi bir bin üç yüz elli dört sayısında iki, üç ve dört rakamları veya bir, üç ve beş rakamları artan sırada yazıldığından, yani ne demek istiyor? Bakın ikiden sonra bir gelmiş, birden sonra, e, pardon ikiden sonra üç gelmiş, üçten sonra dört gelmiş. Bakın e, artan sırada ilerliyor veya e, birden sonra üç gelmiş, üçten sonra da beş gelmiş, artan sırada ilerliyor. Bunların yan yana olup olmaması önemli değil. E, artan sırada ilerlesin soldan sağa doğru yeterli. Bunlara güzel sayı deniyormuş. E, burada başka örnekler vermiş. Mesela bu ve bu da birer güzel sayıymış. Ancak bu ve bu güzel sayı değilmiş. Bakın e, burada hiç soldan sağa doğru gittiğimizde artan düzende sayılar yok. Buna göre yazılacak sayılardan kaç tanesi güzel sayı iken aynı zamanda beşin bir tam katıdır demiş. O zaman beşin bir tam katı olan sayılar sonu ya sıfırla ya da beşle bitmek zorunda, öyle değil mi? Biz şimdi bir, iki, üç, dört, beş basamaklı sayılar yazacağız. E, bunları e, şurada verilen rakamlardan yazacağız. E, burada beşin tam katı olması için sona beş gelmesi gerekiyor. Çünkü sıfır yok. O zaman bir durumumuz var. Son basamak için bir durumumuz var. beşi kullandık. Geriye dört tane sayımız kaldı. E, biz bu dört sayıyı buradaki dört basamağa rastgele yerleştirmeyeceğiz mi arkadaşlar? E, o zaman rastgele yerleştirdiğimizde e, tüm durumlarımız ne olur? dört faktöriyel olur. dört faktöriyel tane durum olur burada. Ancak bunlardan bazıları artan sırada olur, bazıları azalan sırada olur. Bunları bir tespit etmemiz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar beşi sona koyduğumuzda da e, mutlaka artan sırada ilerlemesi gerekmiyor mu? Çünkü beş buradaki en büyük sayı. Yani ben beşten sonra bir ve iki de koysam artan sırada ilerler. Mesela dört ve üç de koysam artan sırada ilerler. Yani üçü sola alırım. üç, dört, beş olur mesela. Yani artan sırada olan üç değil de artık iki tane eleman artan sırada olsa yeterli. Ama en az iki tane. Çünkü üç eleman da artan sırada olabilir. bir, iki, üç koyarım buraya. Yine artan sırada olur. Ya da bir, iki, üç, dört koyarım. Yine artan sırada olur. Yani en az iki eleman artan sırada olmak zorunda. O zaman ben iki elemanı, üç elemanı ve dört elemanı artan sırada olduğu durumları incelemek yerine tüm durumdan, bakın bu tüm durumumuz dört faktöriyel, e, Azalan sırada olan durumu çıkartırsam doğru cevabı bulmuş olmaz mıyım? Peki size soruyorum. Burada azalan sırada bir sayı yazmak isteseniz nasıl yazarsınız bunu? dört, üç, iki, bir şeklinde yazmaz mısınız? Başka bir olasılık var mı? Yok. Neden? Çünkü mesela şununla şunun yerini değiştirdik diyelim. Ne olacak? üç, dört, iki, bir olacak. Ve yine artan sırada en az iki eleman artan sırada olmuş olacak. E, bir de bunun sağına beş geldi. üç, dört, beş oldu. Bak üç tane eleman artan sırada olmuş oldu. Yani tek olasılığımız var. dört, üç, iki, bir olasılığı. Yani bu da bir durumdur. dört faktöriyelden biri çıkartırsam ben doğru cevaba ulaşırım. dört faktöriyel kaçtı? yirmi dört. bir çıkardım. Cevabım yirmi üç olarak geldi arkadaşlar. Doğru cevabım D seçeneği. Ee, güzel bir soruydu bence. Siz de bu tip sorularda zorlanıyorsanız umarım açıklayıcı olmuştur çözümüm. Eğer olasılık konusundan bu tipte daha çok soru gelmesini istiyorsanız beğenin ve yorumlarda belirtin arkadaşlar. Ayrıca soruları da ben çözmeden önce kendinizin çözmesini tavsiye ederim. Videonun başında söylemem gerekiyor bunu ama şimdi söylüyorum olsun. Bundan sonra böyle yaparsınız. O zaman başka sorularda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.